Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda e, bu gördüğünüz e, popcornların yapımını anlatacağım. E, çeşitli e, tığ işi ya da örgülerin üzerini süslemede kullanabileceğimiz popcornlar. Ben bir bebek yeleğini süsledim. Siz e, çeşitli şekillerde kullanabilirsiniz. E, örneğin e, burada bir giysi yenileme projesi yapıyorum. Ee, şu kısımda kullandım o, o popcornları, bakın. Bu çok e, çeşitli örneklerin yer aldığı bir model. E, değişik bir sıra olsun diye bu pop, renkli popcornları yaptım. E, şu düz renk popcornları yapıyoruz. İçinden e, ipliği geçirerek şöyle e, ipliği yürüterek, fakat aynı sıra üzerinde böyle birden fazla renk popcorn yapabilmek için e, ipliği yürütmek e, uygun olmaz. Onun değişik bir yöntemi var. Şimdi birazdan onu anlatacağım. Evet. E, bu şekilde hırkalar e, yapıyorsak hırkaların kollarında kullanabiliriz. E, kol uçlarında, e, robanın e, şu kısımlarında, yani dilediğimiz yerlerde kullanabiliriz. E, şimdi yapılışına geçelim. Evet, yeleğimiz bu şekilde arkadaşlar. Klasik e, bir model. E, pek çok e, YouTube kanalında e, modelini bulabileceğiniz bir e, yelek. E, şimdi bunu popcornlarla süslemeye başlayalım. Evet, şimdi dört zincir e, çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Doluyorum. En sondaki, yani ilk yaptığım zincire batıyorum. bir, iki de çekip bekletiyorum. Doluyorum. bir, iki de çekip bekletiyorum. Bekletiyorum. Klasik popcorn yapıyoruz. dört oldu. Bir tane daha yapıyoruz. beş. Şimdi tığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmek var. Hepsini birden geçiriyorum. bir, iki zincir çekiyorum ve ipimi bir miktar uzun kesiyorum. Şöyle. Başlangıçta da şu kadar bir miktar uzun bıraktım. Evet, popcornumuz hazır. Şimdi bunu İstediğimiz yere dikiyoruz. Dikmiyoruz, pardon, tığla birleştireceğiz. Şimdi şuraya koymak istiyorum. Şöyle ilmeği seçiyorum. Şuradan bu ilmeği, ipi aşağıya indiriyorum. Sonra hemen iki ilmek aşağıdan şöyle şu mesafeden bakın. Diğer ipi geçiriyorum ve arka tarafta sıkıca düğümlüyorum. Büzdürmeyecek şekilde bir düğüm daha atalım. İyice düğümledim. Evet. İpimizi kesiyoruz. Evet. Popcorn'umuz hazır. Şimdi ne kadar yapacaksak şöyle önceden renklerine göre böyle hazırlıyoruz. Sırayla bunları düğümleyerek yerleştiriyoruz.
Popcornları tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde etek ucuna ve robaya geçirdim. Daha değişik süslemelerde kullanabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki e, videoda bu tığ işi parçayı kullanacağım giysi yenileme projesi yer alacak. E, şimdilik hoşça kalın.